Nerede bu lavuk? Şu taşı cover aldık mı önümüzdeki bitti. Aa sağda sağda sağda. Sağda açık. Sağ sağ sağ. Berat sıkıyorum. Bayağı heh, tamam helal. Lootluyorum, canım az. Tut.
Lootla.
Oğlum yirmi canım kaldı lan. yüz canım var. Aa birini daha kesmiş Berat burada. O da full gear herhalde. Neler aldım?
Nerede?
Ananı satayım Berat.
Şaka mısın? Geliyorum, gelmiyorum ben. Hızlı ol, evi buralarda.
Gel gel. Bekle.
Sen çık da.
Tamam.
Elarını al çık da.
Baksana adamın lootunu salmış buraya. Kestiği adamı. Oy. Ben çıktım.
Silahını aldın mı Elar'ın adamı?
Aldım aldım aldım. Tutuyorum ben seni.
Oğlum bu ne?
Berat adamın üstü full doluydu. Ben çektim şu anda. Bekliyorum seni. yüz on.
Yatak atamıyor mu? Yatak.
Lan yürü oğlum, bırak yatağı.
Dur oğlum şunları da alayım. Burada kapiken ciğeri var. Bandajı at. Flashlight at. Ne al?
Full gear aldım mı siyah full gear'ı?
Şey, he, aldım.
Bota moto at istiyorsan. Çok da gerek yok.
Mantarı da aldım. Tamam.
Evde bot dolu. Tamam mı?
Yapıştır yapıştır. Ne çıktı ki adamdan?
Kanka iki K sülfür, Jackhammer, iki tane Python, iki tane Thompson, D B, e, iki, üç stack e, tabanca mermisi, kırmızı mavi kart, dört yüz hurda, e, bir K metal, yüz on üç H Q, iki tane satchel, halat malat.
O. O. Mis.
Çok temiz loot aldık.
Şimdi.
Aa önümüzde full C. Aa Berat Berat ölüyorum. Ölüyorum, iki kişiler.
Nerede lan?
Önümüzde. Trafoda trafoda trafoda.
Onca.
Ölüyorum. Ya otuz can.
Kaç?
Tamam sıkıntı yok. Ee,
Mermiler bitti. Kaç aşağı flank at. Flank at.
bir full cir bir hazmat herhalde. Can yok.
Geliyor mu?
Gel geldi geldi geldi. Ah ölüyorum. Öldüm. Düştüm, yerdeyim.
Öldü bir.
Yerdeyim. Kaldır beni. Canım yok.
Rushlıyor.
Bir yandan kaldır beni.
Öldüm. sekiz x'i çıkarıyordum. Evden gelmemiz lazım. Arkadaşlar millet değil.
Neyle geleceğiz?
Baktın mı loot'umuza?
D B duruyor. D B aldım. Senin full bakayım.
Kaçıyordu çünkü adam bu taraf.
Aha senin yaro. Ha yaroto duruyor burada. Yaroto aldım.
Niye gitmiyor buraya?
Evi buldum galiba.
Thompson M beş kim sıktı? Ben nerede? Ben burada öldüm. Ha burada ölmemişim. Bir anda öldüm. Aa senin öldürdüğün adam fullenmiş Berat.
Allah Allah.
He ben onun yarı otosunu aldım. Aa bir yere oto da aldım. Gelse benim yanıma doğru.
Geldim.
Benim Cavliki seni yemişler. Abi senin lootun.
Bu adam kaçtı ya. Evini biliyorum ben. Bak şuna gidiyorum ben. Sen dur.
Aa dur dur.
Bana bir set.
Onun satayım bayağı lootun duruyor.
Senin silahın yerde silahın.
Aa senin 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 lootun duruyor lan.
Bak senin silahın. Aa, bak e- elar aldım.
Nerede benim lootum?
Kanka onların da üstü fulldü galiba. Bak şuradan geliyor sesler. Bir gidelim oraya.
Dur.
Sen a- lootla her şeyi.
Ha sadece benim lootumu çekebilmiş.
Lootlasana. Bak mermiler var.
Kanka çekemiyorum ki ben de her şeyi.
Python.
Baksana burada burada.
Tamam aldım ben.
Burada. Beni çekmişler bayağı.
Bak orada adamlar.
Tamam gidelim gidelim koş.
Sen al şu lootları istersen.
Koş koş la gidek ya.
Benim üstüm full.
Benim de full benim de full. Ben şu an full artı fullüm.
Üç stick tabanca mermisi falan var.
Ya deneyek gel ya. Olmadı gömek gömek istiyorsan. üç tane şey bastım.
Yo, bu sefer biz görürsek alırız. Elar mermin var mı?
E, yüz sekiz tane var.
At. Bende hiç yok.
Ah elli tane elli tane at.
Python atıyorum sana al. Yarısını da attım şeyin.
Tabanca mermi var. Tabanca mermisini al.
Tamam al senin olsun benim. Aha. Ha geliyor. Naked.
Full onu.
Arkada da birine vurdum. Ulan gece olacak ben bunu.
Ha adam var. O da düştü. Aha Thompson Thompson Thompson. Öldüm Thompson'a öldüm Thompson'a. Sol direkt.
Gördüm.
Neler neler geldi ya.
Öldü.
E, sen miydin neler?
Evet.
Bekle geliyorum.
Al çıkak şuradan ya. Falan var.
Thompson. Kanka hepsini alamayabilirim.
Ben alırım. Ha Ruf'ta adam.
D B M B kaldı.
Tamam ben geçeyim.
Çıkar. Çık. Çıkar.
Thompson'ı aldın mı?
Aldım Thompson'ı.
Oğlum yatak var. Hı. Hani oğlum bu adamın üstü boş.
üç beş bir şey kaldı.
Meşale. Nerede oğlum?
Lan yanındaki loot da hemen. İki loot var orada.
Yo yo.
Bir şey yok mu?
Yürü gidelim yürü. Think Bank vardı bilmiyorum ben. Başka loot.
Var oğlum burada işte bak. D B M B var burada.
Flashlight'ım yok ki. Öleceğiz daha. Nerede?
Bak dibe, direkt yatan orada.
Hah. Think Bank. Hah.
Yürü.
Bak burada da ben bir adam kestim. Tamam bu yüzden koş. Gel.
Yürü yürü.
Soldan gel, soldan gel, soldan gel.
Bir daha bak. Ananı satayım. Ölüyorum. Şırıngan var mı?
Tamam sen çık.
sekiz can. sekiz, on üç can.
İki beden.
Bana sıkıyorlar.
Çık ben seni tuttum tek. Aa, hayır oto geldi.
Flashlight'ım yok.
Sessiz.
Gördüm.
Nerede?
Altta. Dağın altından geliyor. Öldüm. Milletim. Beni lootlamaya gelecek.
Sessiz. Öldü o.
Geliyor. Abi çıkacağız ya. Roof'tan sıkıyor hala. Korkma.
Sıkıntı yok.
Geldim ben.
Ellerini almış, aldım direkt ellerini.
Da onları batıyor amına. Başka ne neye? Şuna bak ya. Yol boyu ya. Bunu yapanım var ya.
Kanka boş sandık yok lan. Çıkacak inşallah bugün.
Kapı sesi geldi mi?
Sen ses veriyorsun şu an.
Yo ben vermiyorum. Ben çok uzağım sana, duyamazsın beni.
Ya ne yapıyor bu oğlum bu abi? De durdu şu an, hiç hareket etmiyor. Ha tamam zıpladı. Üst kata çıktı şu an. Oğlum bu adam rahat rahat nasıl raid attı ya?
Ne oğlum bizim gibi iki tane avel geldi kesti amına koyayım adamlar.
Aa baba te- aa açtı açtı.
Açtı açtı. Açtı açtı.
Naked.
Dur. İki kişiler iki kişiler. Kaçıyorlar lan. Ha. Bak et, kaçıyorlar Ozan. Sağa doğru kaçıyorlar.
Sık.
Bekle.
Aa! Yanlış yere attım roketi.
Allah senin belanı versin.
Sıkıyor bana.
Göremiyorum adam bu arada.
Adam daha. Bir öldü. Öldü mü? İki bade. Roket artı iki bade. Düştü o herhalde. Düştü düştü. Berat artık hadi bir şeyler yap.
Tamam. Sen de
Kan gözünü seveyim sık şuna ya.
Sen de
Kan gözünü seveyim.
Öldü o da. Double.
Tamam. Bu da öldü.
Tamam. Ev evleri yakın, evleri yakın.
Oh man. Bekle. Kendimi toparlayayım ilk önce. A K aldım. Şaka yapıyorum.
Ya bak yüz bin ya. yüz bin. Öldü o da.
Tamam.
Double.
Bu da öldü. Oh man.
Evleri yakın, evleri yakın.
Bekle. Kendimi toparlayayım büyük önce. A K aldım. Şaka yapıyorsun.
Yüz.
Gel.
Ne istiyorsun?
Geldim.
Nasıl?
Elleri niye bıraktın? Elleri niye bıraktın? Yürü.
Al al al.
Mermi mermi lazım bana.
Al arkama attım.
beş elli altı at.
Atamadım.
Öndeki base dikkat et. Online o.
Tamam sen al, aldın mı? Bir tabanca. Hemen.
Aldım aldım.
Allah'ım kaç kat sülfür roket.
Of A K sekiz X gelin lan buraya.
Bende de bir A K var.
A K M otuz dokuz, L R, Python, Yaroto.
Dur.
Oğlum şimdi bunu da yolda fight'a kaybedersek.
Dur şu ama ağzını açma.
Oh be. Çok güzel loot getirdik eve.
on numaraydı, on numara. Benim üstümdeki sülfürleri gör bir de. Roket.
Ee, siz bu elini boşaltayım. A F K.
Arıyorum. Nice.
Oo tamam getir. Getir saçları.
Getir malzemeyi getir.
Getir getir getir. Eylem abi. Oğlum işte görüyor musun? Kalbi temiz insanım. Hemen attım patladı. Ba ba ba. Heh. Patlayacak elle. He şimdi bir tanesi de söyler.
<laughs> Ben gireyim istersen. Dur. Trap olabilir. Nice.
Ne yapmış oğlum bunlar ya? Bum bum. Niye bir tane attım?
Basılmadı ya.
Yusuf Yusuf oldun ha? Yusuf Yusuf.
Böyle bir sıkıştırayım da oraya, hadi bak.
Senin attığın saçılar. Yürü yürü yürü. Ananı satayım on altı can ya. Biraz çekeceğim bacağını.
Hay. Vay.
Allah'ım ya. Oha.
Metal çek çek çek.
Hadi yürü gidelim bir tane artık.
Yürü. İki kapısı var ha. Sekiz seçim.
Bon.
Dur kırılsın da öyle sık ya. Görüyor musun? Nasıl nasıl patlıyor? Yeter yeter yeter. Yeter lan. Yeter oğlum yeter. Evet abartma bunu.
On altı tane sıktım lan ona.
Aha. Bak kırıldı. Oo iyi lan.
Ha T C. T C kapatalım.
Bakın kapı var mı burada bir yerde?
Baktım. A K'ler geliyor. İki seçil. Güzel.
Zarardayız ya. Bayağı zarardayız.
Neyse geldi.
Baksana ya. Bayağı zarardayız. Şu T C'ye bir daha bakayım. Keten iyi oldu. yedi yüz keten var. dört yüz burada pardon.
Bunu alalım.
Çekebiliyor musun T C?
Yürü gidelim.